Başkanı'yla hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Ece Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi hemen aslında bugün yayınlanan ISO 500'ün tarafıyla başlayalım isterseniz. Buranın ikinci kısmı aslında açıklandı ve baktığımızda rakamlara çok da parlak gözükmüyor gibi gözüküyor. Aslında ikinci 500'ün üretim satışlarındaki değişimler yıl sonu TÜFE enflasyonundan arındırıldığında 2023 yılında üretimden satışların %13,7 oranında gerilediği görülmüş. Dolayısıyla bu tarafı size ne bir yorumlamanızı rica edeceğim. Öyle başlayalım.
Ece Hanım, öncelikle ben de bugün fark ettim, ikinci 500'ü Erdal Beyler açıkladılar. Biz oda olarak ilk 1000 firmayı çok sıkı bir şekilde takibe alıyoruz. Sizin söylediğinizden hareket edeceğim çünkü çalışmadım bu konuya henüz. Maalesef genel olarak krediye ulaşımda yaşadığımız sıkıntıların etkileri yavaş yavaş gözükmeye başladı. Tabii ki bu veriler 2023 yılının verileri ama o zaman da yani bir sıkılaşma politikası malumunuz geçen sene Mayıs ayından beri uygulanmakta. İhracatımız bizim normalde %10-15 mertebesinde her yıl artarken bu dönem ancak çok az bir farkla büyüme sağlayabildik. Dolayısıyla beklediğimiz bir durum ama çok detaylı çalışmadığım için size çok yanlış bir şeyler buradan söylemek istemiyorum. Belki bir sonraki birlikteliğimizde onları daha detaylı sizlerle konuşmak isterim ama şu bir gerçek, ülkemizde, ekonomimizde bir yavaşlama, bu tabii ki bunun ana şeyi de kaynağı da en büyük partnerimiz Avrupa'dan olan olumsuz gelişmeler, oradaki daralmanın etkisini birebir yaşamaya başladık diye özetleyebilirim.
Peki ihracat tarafında özellikle belli başlı sorunları hep konuşuyoruz ama yılın devamına ilişkin beklentileriniz nasıl şekilleniyor? Bu tarafı da konuşalım. Sonra yeşil mutabakat tarafına geleceğim.
Tabii ki öncelikle ben şunu tekrar söylemek istiyorum. İhracatımızın iki tane sorunu var şu anda. Bir tanesi Avrupa, en büyük pazarımızın kendi içerisinde bizden bağımsız daralıyor olması. Bir diğeri de Çin rekabetinin artarak geliyor olması. İkinci kısımda, yani Çin rekabetinin artarak gelmesinde geçen yılın sonunda aslında biz bunu çok hissetmeye başlamıştık. Çünkü nakliyeler o kadar ucuzlamıştı ki Şangay'dan Rotterdam'a bir 40'lık konteyner 900, yani 1000 doların altında bir maliyetle gelmeye başlamıştı. Bu da bizim bütün bilhassa tekstil üretimimizi fazlasıyla vuran bir durumdu. Ancak Kızıldeniz'deki sıkıntılar şu anda o fiyatların 6.000 dolarların üzerine çıkmasıyla belki bizim bir nefes almamıza neden olacaktır. Ancak bu da sürdürülebilir bir durum olmadığını vurgulamak isterim. Bizim bir an önce Avrupa'ya olan ihracatımızı deniz yolunu daha efektif hale getirerek konteyner taşımacılığı, bir de tırlarla yaptığımız taşımacılığın da daha efektif demir yoluna geçmesi konusunda biz her zaman İKV olarak, Kocaeli Sanayi Odası olarak dile getirdiğimiz bir konu. Bu konuya tekrar da vurgu yapmış olayım.
Şimdi bugün baktığınızda Ticaret Bakanı Ömer Bolat Yeşil Mutabakat Uyum Projesi tanıtım toplantısında konuştu. Aslında detaylarda bir teşvik açıklanması bekleniyordu ama buradan henüz böyle bir açıklama gelmedi. Ama sanayicilerimiz açısından bu sürece uyumun en önemli gündemlerimizden başında geliyor dedi bakan. Yeşil mutabakatta öncü rol oynuyoruz. AB Komisyonu ile teknik ve mali işbirliği çalışmaları yapılıyor dedi. Ne gibi çalışmalar yapılmasını beklersiniz bu tarafta ve aslında sanayici bu tarafa ne kadar uyumlu, ne kadar hazır?
Ece Hanım, şimdi geçen Cuma günü malumunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın bir açıkladığı teşvik paketi vardı.
Evet.
Bu HIT 30 olarak, yani 2030'a kadar Türkiye'nin 5 ana başlıkta yapacağı teşviklerle ilgili özet vardı. Oradan çok kısa başlıklarla geçmek istiyorum. Bunların bir tanesi elektrikli araçlara yapılan çağrı. Burada bilhassa pil imalatıyla ilgili öncü olmak istiyoruz. Buraya takribi 4,5 milyar dolarlık bir para harcayacağımızı öngörüyoruz. Yine aynı şekilde çip üretimine de çok ciddi bir teşvik veriliyor. Buraya da bu önümüzdeki 5,5 yıl içerisinde 5 milyar dolarlık bir fon ayırdığımızı görüyoruz. Bir sonraki kalem yeşil mutabakatla direkt örtüşen güneş ve rüzgar enerjilerine verilen teşvikler. Burada da aşağı yukarı 2,5 milyar dolarlık bir teşvik paketi öngörülmüş. Elektrikli araç üretme konusunda da 5 milyar dolarlık bir teşvik var. Burada da yılda 1 milyon civarında bir araç üretilmesi halinde böyle bir teşvikten faydalanacak. Son olarak bence bu çok enteresan çünkü bunu daha önce hiç görmemiştik. Dünyada ilk 1000'e giren, yani Fortune 1000 şirketleri arasında ülkemizde Ar-Ge faaliyeti yapacak firmalara da takribi 5 yıl süreyle 1 milyar dolarlık bir teşvik verilecek. Bence bu da çok öncü bir, yani inovatif bir teşvik olarak görüyoruz, olumlu görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi TEPAV'ın yaptığı araştırmalarda Ece Hanım maalesef Türkiye'deki şirketlerin henüz yeşil mutabakat ve sınırda vergisine tabi olma konusunda ancak %25'inin hazır olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla önümüzde çok yoğun bir uzun bir yol var. Süresi de 2026 Ocağı'na kadar. Dolayısıyla çok çalışmamız lazım. Bakanımız Ömer Bey ve Çevre Bakanımız bu konuda yetkili ve çok yoğun çalışıyorlar. Farkındayız ama henüz bizim sektörlerimiz, yani burada sayacağımız 6 sektör malumunuz ilk etapta etkilenecek sektörler. İleriki yıllarda da başka sektörlerde buraya katılacağını biliyoruz. Bunlar hatırlatmak için demir, çelik, gübre, çimento, alüminyum ve hidrojen sektörleri. Bu ilk etapta sınırda karbon vergisine tabi olacak sektörler. Bizim tabii ki bu sektörleri korumamız lazım. Bunların maliyetlerini aşağıya çekmek için yatırımlarını teşvik etmemiz lazım.
Hı hı.
Bu teşvik paketinde de bunları görüyoruz ama süre olarak biraz geç kaldık çünkü Avrupa Birliği aslında bu konuda çalışmalara 2005 yılında başlamış.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biz bir 10-15 senelik bir gecikmemiz olduğunu maalesef dile getirmem lazım diye düşünüyorum.
Evet, peki çok teşekkür ediyorum yorumlarınız, katkılarınız için. Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu ile birlikteydik ve 30 dakikayı burada noktalıyoruz. Saatlerimiz 17.45'i gösterdiğinde İş Dünyası'nda tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.